Dostlar selam. Bugün size Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi hakkında bilmeniz gereken şeyleri anlatacağım. Malumunuz tercih dönemi geldi. Ben de Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde okuyorum. Dedim ki neden böyle bir video yapmıyorum? Eğer beni ilk defa bu videoyla görüyorsanız diye birazcık kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nde işletme 1. sınıfımı bitirdim. Şimdi işletme 2. sınıfa geçtim. Ve bu bir sene içerisinde Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi, yani kısaca Makü diyeceğim bundan sonra çünkü çok uzun. Makü'den ve Burdur'dan birazcık bahsetmek istiyorum. Malumunuz tercih dönemi de yaklaşıyor. Yorumlarıma da ben de işletme okumak istiyorum ya da ben de Makü'yü tercih etmek istiyorum tarzı yorumlar geliyor. Ben de bunun için bu videoyu çekiyorum. Bu video için birazcık çalıştım. Bu şekilde tabletime notlar aldım. Bir sürü konu var gerçekten. O zaman geçelim. İlk başta kendi bölümümden başlamak istiyorum. Yani bir senede ne kadar tecrübe ettiysem onları size aktaracağım. Ve bunlar tamamen benim kendi görüşlerim olacak. Ben Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ne birazcık tesadüfen, yani şöyle söyleyeyim, tercih listesi yüzünden girdim. Ben normalde Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ni istemiyordum. Ben normalde Akdeniz Üniversitesi başta olmak üzere diğer üniversiteleri istiyordum. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi asla kafamda yoktu. Şöyle söyleyeyim, ben eşit ağırlıkta yaklaşık 200 bin civarı bir sıralama yaptım. Bir de tercih listesini tek başıma oluşturdum. Tercih listesi hakkında hiçbir bilgim yoktu. Hocalarıma danışmadım, arkadaşlarıma söylemedim. Sadece aileme söyledim ve kendi kafama göre bir tercih listesi oluşturdum. Ve şöyle yapmanız gerekiyormuş sanırım. Normalde ilk baş sıraya böyle garanti olan veya istediğiniz bölüm yazılır ya, ölü tercih yapmadan önce vesaire. Benim ilk 7-8 tercihim ölü tercihti arkadaşlar. Böyle aklımda kalmasın, zaten gelmeyecek olan şeyleri ben ilk 7'ye 8'e yazdım. Geri kalanları da normal gelebilecek olan üniversitelere yazdım. Ve tercih listesi burada bitmişti. Sonra şey diye düşündük, hani bunlar gelmezse, sıralamalar kayarsa diye düşündük. Hani çok zekiyim ya, çok biliyormuşum gibi bir de bunu düşündüm, tamam mı? Dedim ki son ikisine de dedim Burdur yazayım. Açıkta kalacağıma gidip Burdur'da okurum diye düşünüyorum o sırada da. Son iki tercihime de Burdur İşletme ve Burdur İktisadı yazdım. Burdur İşletme geldi. Kısaca benim Burdur serüvenim burada başladı. Ben de gittim ve Burdur araştırmaya, Makü araştırmaya başladım. Mehmet Akif Ersoy'un sitesine girdim. Erasmus imkanlarına baktım, Burdur'u araştırdım vesaire. Ama önüme gerçekten hiçbir video çıkmıyordu. Bu video umarım sizin için çok bilgilendirici olur. Şimdi kendi bölümümden başlayayım. Ben işletme okuyorum dediğim gibi. Bizim bölümde şöyle bir şey var. 6+2 denilen bir sistem. Bu 6+2 denilen sistem, okulum 4 yıl ama ben 3 sene okula gideceğim. 1. sınıftan 3. sınıfa kadar olan süreçte de 1, 2, 3 ve 4. sınıfın derslerini komple alıyorum. Aslında şöyle, 1. sınıfta normalde inkılap tarihi, İngilizce tarzı dersler de oluyormuş. Diğer dersler çok olmuyormuş. Ama bizim bu 6+2 dediğimiz sistem sayesinde bu inkılap tarihi, İngilizce vesaire derslerini 4. sınıfa atıyorlar.
4. sınıfım benim online olacak. Sadece 1. 2. ve 3. sınıfa yüz yüze okula gideceğim. 4. sınıfım online olacak. Sınavlarım ödevlendirme şeklinde olacak ve ben 4. sınıfta zorunlu staj yapacağım. Normalde bölümünüz bittikten sonra zorunlu staj oluyor ama bizim okulumuz diğer işletme öğrencilerinden, diğer üniversitelerden bir adım daha öne geçebilmek için bu 6+2 sistemini getirmişler ki öğrenciler mezun olmadan stajlarını yapmış olsun, diğerlerine göre 1-0 önde başlasın diye. Bu sistemi ben seviyorum ama bir tık dersler zorluyor. Çok ağır dersleri aynı anda alıyoruz. Diğer bölümlerde bu var mı hiçbir fikrim yok. Bunu Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin sitesine girip bakabilirsiniz. Okulun bize sunduğu imkanlardan bir diğeri ise Erasmus imkanı. Benim kendi bölümüm İspanya, Yunanistan, Bulgaristan, Romanya, Gürcistan tarzı ve daha hatırlamadığım bir sürü ülkeye götürüyor. Geçen sene yani birinci sınıftayken sınavı kaçırdığım için giremedim. Zaten birinci sınıfta sınava girseydim birinci sınıfta değil ikinci sınıfta gidecektim. Şu an mesela alttan dersim var dediğim gibi. Eğer sınavı kazansaydım alttan dersim olduğu için yine gidemiyordum. Ama ben şu an İngilizce çalışmalarına devam ediyorum çünkü Erasmus'a gitmek istiyorum. İngilizce çalışıyorum bu yüzden de. Ama ikinci sınıfta bu sınava gireceğim ve alttan ders bırakmamaya çalışacağım. Mesela şey diye düşünmüyorum ben. Burdur'a geldim, ay diğerlerini kazanamadım, diğerleri tutmadı, gelmedi, tercih listesinde yanlış yaptım diye düşünüp kendimi strese sokmuyorum. Çünkü isterseniz gidip Türkiye'nin en iyi üniversitesinden de mezun olsanız kendinizi geliştiremediğiniz sürece hayatta hiçbir yere gelemezsiniz. Burada zaten önemli olan şey CV'nizi doldurmak. Erasmus'tur, ne bileyim öğrendiğiniz programlardır vesaire. Bunlarla kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Kendinizi geliştirdiğiniz sürece her halükarda iş bulursunuz diye düşünüyorum ben. Bir diğer konu ise öğrenci toplulukları. Öğrenci toplulukları aslında çok faydalı bir şey. Siz en basitinden şehir gezmek istiyorsanız ve buna ayıracak çok bir bütçeniz yoksa öğrenci toplulukları sayesinde şehir şehir dolaşabiliyorsunuz. Ben en basit 3 tane yere gittim. Bunun videoları da kanalımda mevcut, gidip izleyebilirsiniz. Arkadaşlarımla beraber gittik hatta. En basit ben şehir gezmek için kullanıyorum öğrenci topluluklarını ama bu öğrenci toplulukları da size mesela uygulamalar oluyor. Excel, Canva, PowerPoint tarzı uygulamalar. Bunların CV'nize etkisi gerçekten çok büyük. Bunların sertifikalarınızı almanız da çok önemli bence. Topluluklar sayesinde bu eğitimleri kolayca takip edebiliyorsunuz. Size başvurulardır, linklerdir vesaire bir sürü şey atıyorlar. Ve bunlar gerçekten çok işe yarıyor. Öğrenci toplulukları da zaten sosyalleşmeniz açısından çok önemli. Ben orada tanıştım zaten çoğu arkadaşımla. Bir diğer konu ise yurtlar. Ben yurtta kalmıyorum. Ben evde kalıyorum. Ben yurda hiç başvurmadım. Yani yurtta yapabileceğime inanmıyorum. O yüzden evde kalıyorum. Ama yurtlar hakkında da arkadaşlarım yurtta kalıyor. Burdur'da 3 tane kız yurdu, 2 tane de erkek yurdu var. Erkek yurtları kampüste, 2 tane kız yurdu da kampüste, bir tane kız yurdu da merkezde. Kampüsteki yurtlar okula yakınlık açısından gerçekten çok iyi ama merkeze inme sıkıntısı var. Çünkü bizim okulumuz dağda arkadaşlar. Gerçekten dağın başında bu arada.
Otobüse gidiyorsunuz. Merkezden okula gitmesi 15 dakika falan sürüyor. Belediye otobüslerini kullanıyorsunuz. İsterseniz şahsi arabalarınızla da gidebiliyorsunuz. Ama okulun yüz ölçümü o kadar büyük ki yine kampüsteki ringleri yani otobüsleri kullanmak zorundasınız. Çünkü yürü yürü bitmiyor arkadaşlar. Mesela diyelim yurda başvurdunuz ama yurt çıkmadı. Burdur'un en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de çok ucuz olması arkadaşlar. Alanya ile Burdur'u karşılaştırdığımda mesela Burdur gerçekten çok ucuz kalıyor. Aynı zamanda ev ve apart fiyatları da çok uygun ve her yerde ev ve apartlar var çünkü öğrenci şehri. Bir diğer konu ise okuldaki hocalarımız ve asistanları. Ben hocalarımdan gerçekten çok memnunum ve zaten hocalarımızın çoğu ya profesör ya da doçent. Şey gibi düşünüyordum ben ilk başta. Lisedeki gibi anlamadığımız konuları veya soruları hocalarımıza birebir soramayacağız ve hiçbir zaman anlayamayacağız. Hocaların burnu beş karış havada tarzı düşünüyordum üniversiteye başlamadan önce. Ama asla öyle değil arkadaşlar. Bütün hocalarımız çok mütevazi ve mesela siz gidiyorsunuz. Hocam ben bu konuyu anlamadım diyorsunuz ders çıkışı. Hocaya mail atıyorsunuz müsaitlik durumuyla alakalı. Hoca size gün veriyor, saat veriyor ve siz randevunuzu alarak hocalardan sorularınızı çözdürebiliyorsunuz. Ya illa randevu almanıza gerek yok. Hocanın ders programına bakabilirsiniz. Yine bu ders programı atılıyor WhatsApp gruplarına. Hocanın hangi amfide olduğunu görerekten hocanın yanına gidiyorsunuz. Birebir sorularınızı çözdürebiliyorsunuz ve gerçekten tane tane çok tatlı ve çok kibar bir şekilde anlatıyorlar. Asla yargılamıyorlar. Neden bunu anlamadın, neden şunu anlamadın, salak mısın tarzı asla yorum yapmıyorlar. Zaten hepsi kendilerini çok geliştirmiş insanlar. Hocalarımızın hepsinin çok fazla tanıdıkları olduğu için staj için, iş için size çok yardımcı oluyorlar. Zaten okul genel olarak staj için yardımcı oluyor. Ben daha staj yapmadım ama tanıdığım üst sınıflar böyle söylüyorlar. Dediğim gibi hocalara da zaten mail üzerinden ulaşıyorsunuz. Bir diğer değinmek istediğim konu da devamsızlık. Bu devamsızlık konusu aslında hocadan hocaya göre değişiyor. Mesela benim kendi fakültemde, kendi bölüm derslerime giren hocalarım devamsızlıkları, bazıları yoklama alıyor, bazıları yoklama almıyor. Bize bunu yılın başında söylemişlerdi derslere başlamadan önce. Ben yoklamaya takılmıyorum. Derslerime gelirseniz sınavdan kalmazsınız tarzı, hani yardım ederim dersime gelirseniz vesaire diyorlardı. Ama bazı hocalarımız gerçekten devamsızlığa çok önem veriyorlar. Hem imza atıyorsunuz hem de dijital yoklamamız var arkadaşlar. Bu dijital yoklama yani ben hiç sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Konum üzerinden kampüste olup olmadığınızla alakalı bir yoklama. Yani gidiyorsunuz ve arkadaşınıza benim yerime imza atar mısın deme lüksünüz yok. Çünkü online yoklama sayesinde kampüste olup olmadığınız, fakültede olup olmadığınız belli oluyor. Belli bir yerde gerçekten güzel bir uygulama. Çünkü bazı derslere ben zorla gidiyorum mesela devamsızlık olduğu için. Çünkü ezber dersi hocamız da PDF'den okuyor. Ben de PDF'den okuyorum. Ve ben kendim okuyarak anlayabilen bir insanım. Hoca okusa da ben evde tekrar okuyacağım. Yani boşuna zaman kaybı gibi geliyor bana. O derslere gitmeyi tercih etmiyorum ama devamsızlık yüzünden gitmek zorunda kalıyorum.
Bazı uyanık arkadaşlar da derslere gitmiyorlar ve birbirlerinin yerine imza atıyorlar ve bunun önüne geçiyor en azından. Şimdi de birazcık Burdur'dan bahsedeyim. Arkadaşlar Burdur gerçekten çok küçük bir şehir. Ben Alanya'dayım ama Alanya'dan da küçük bir şehir. Küçük bir şehir olduğu için tam olarak öğrenciler için. Zaten Burdur'un %90'ı öğrenciler oluşturuyor. Geriye kalan %10'luk dilimi de yerlileri ve yaşlılar oluşturuyor. Ben mesela geçenlerde bir Burdur'a gittim. Videom var, izlersiniz isterseniz. Ya gerçekten öğrenciler yok ve Burdur bomboş. Çok büyük değil ama Antalya, Isparta, Denizli'ye ve diğer illere de yakın olduğu için diğer illeri gezip görme şansınız oluyor. Antalya'ya 1,5 saat, Isparta'ya arabayla 20 dakika. Yani Burdur'dan sıkıldıysanız oralara gidip gezebiliyorsunuz. Günübirlik gidiyorsunuz. Ben de gidiyorum mesela. Beni mesela buradan oraya gidince en çok şoka uğratan şeylerden bir tanesi de hava şartlarıydı. Çünkü ben Alanya'da yaşıyorum ve hayatımda hiç kar kış görmedim. Sadece sıcak, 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 nem. Bunu gördüm ama oraya gidince gerçekten böyle kemiklerime kadar üşüdüm arkadaşlar. Ben oraya gitmeden önce alışveriş yapmıştım. Hani orada giyerim vesaire diye ince ince tiri tiri şeyler almıştım. Ama ben onları sadece 2 hafta giyebildim biliyor musunuz? Kaban yok. Çünkü burada bile hani trench coat giyiyorsunuz. İçine kazak giyince de gayet sıcak tutuyordu. Ama oraya bir gittim. Kazak, içlik, kaban. Bunlarla tanıştım. Hani gidecekseniz hava şartlarını göz önünde bulundurarak gidin. Mesela bazı günler kar yağışından dolayı okula gidilmiyor. Otobüs kalkmıyor. Otobüs kalksa bile kampüse çok fazla kar yağıyor. Merkeze o kadar kar yağmadı mesela geçen sene. Kampüse çok fazla kar yağdığı için de kampüsteki yurtlarda kalan arkadaşlarımız fakülteye inemiyorlar. Bunun için dersleri farklı tarihlere erteliyorlar. Mesela şey falan oluyor. Bunu da önceden bilerek gidin. Bu her üniversitede oluyordur muhtemelen. Sabah evden çıkıyorsunuz. Gayet hazırlanmış bir şekilde okula gidiyorsunuz. Otobüse biniyorsunuz ve WhatsApp'tan bir mesaj geliyor. Hoca dersi şu saate aldı. Hoca dersi iptal etti. Hoca dersi şu güne aldı. Ya ben mesela geri eve dönmek istemiyorum. Direkt arkadaşlarımıza kafeye gidiyoruz. Çünkü hazırlanmışız o kadar. Zaten Burdur'da gezebilecek tek yer kafe arkadaşlar. Saatlerce kafedesiniz. Saatlerce okey oynuyorsunuz. 101 oynuyorsunuz. Oyun oynuyorsunuz. Başka yapabileceğiniz hiçbir aktivite yok. Yani tabii ki de aktiviteleri var ama okuldan, derslerden fazla vakit kalmıyor. Bir diğer değineceğim konu ise vize ve final haftaları. İster test yapıyorlar, ister klasik yapıyorlar, ister yarına quiz koyuyorlar. Quiz yapacağım deyip yapmıyorlar. Bu tamamen hocayla alakalı. Ödevlendirmeler oluyor benim kendi bölümümde. Çok fazla ödevlerimiz oluyor ve sayfalarca yazı yazmak zorunda kalıyoruz. Uygulamalar, programlar yapıyoruz. Bu gerçekten birazcık zorluyor. Hele ikinci sınıfta sunumlarımız falan başlayacak. Bu daha da zorlayacak. Bütün bölümler kampüste değil bu arada. Diş hekimliği 2 yıllıklar kampüste değil. Diş hekimliği merkezde, 2 yıllıklar da merkezde. Diğer mesela Burdur'un ilçelerinde olan bölümler de var. Geri kalan bölümler ise kampüste. Bu sene tıp fakültesi açılacakmış ama nereye açılacak onu bilmiyorum. Burdur küçük bir şehir olduğu için zaten sürekli tanıdıklarınızla karşılaşıyorsunuz. Kafeler yan yana. İki tane cadde düşünün arkadaşlar. Karşılıklı böyle yan yana, yan yana, yan yana, yan yana yine aynı şekilde Bir sürü kafesi var. Hele bizim fakülte zaten arkadaşlar okulda görmediğim kadar insanları kafelerde görüyorum. Yani okula bu kadar gelmiyorlar. Belli bir yerden sonra havalar sıcakladığında ben bile okula gidemiyorum. Gerçekten o otobüsü çekmek, o yolu çekmek asla istemiyoruz. Ve o gün kendimize tatil veriyoruz. Okulun devamsızlık hakkı da şöyle. Her dersten 4 hafta devamsızlık yapabiliyorsunuz. Bu 4 haftada şöyle. Mesela bir hafta içerisinde 7 tane dersiniz var. Pazartesi günü bir tanesine gitmediniz. O dersten bir hakkınız gitti. Yani her dersten 4 devamsızlık hakkınız var gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi bazı hocalar zaten devamsızlığı sorun etmiyorlar. Ama bazı hocalar devamsızlıktan bırakıyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Burdur'un sosyal hayatı da şöyle. Eğer arkadaşlarınız varsa, iyi bir arkadaş grubunuz varsa o kadar eğlenirsiniz ki hani sürekli aktivite yaparsınız ama arkadaş grubunuz yoksa birazcık sıkılabilirsiniz. Çünkü küçük bir şehir. Tek başınıza yapabileceğiniz çok fazla aktivite yok. Bu yüzden arkadaşlarla eğlenmek daha güzel oluyor. Mesela Makü'nün o kadar kampüs hayatı yok arkadaşlar. Çünkü kampüsteki fakültelerin uzaklıkları, mesafeleri çok büyük. Mesela veterinerlik fakültesiyle bizim fakültemiz böyle yan yana gibi düşünün ama 5-10 dakika yürüme mesafesi var. Ya da diğer fakültelere gitmek için otobüs kullanmanız gerekiyor. Kampüste sadece bir tane AVM'si var. Bu AVM'nin içerisinde de full yemek yerleri var. Markalarını söylemeyeceğim ama restoranlar, marketler, PlayStation kafeler, takıcılar, bir sürü şey var. Kafeler de var aynı zamanda. Kampüsteyseniz bu kampüsteki AVM sizin için çok güzel oluyor. Aynı zamanda canlı müzik falan da yapılıyor kampüsteki AVM'nin içinde. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer aklınıza takılan şeyler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben dönüş sağlamaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.